Arkadaşlar merhaba. İngiltere'ye nasıl kapak atabilirim abi sorusu Instagram'da özellikle D M kutumu bir hayli işgal ediyor. Ee, bizim kanal yazılım kanalı arkadaşlar. Daha çok yazılım, kariyer, coaching, işte ekonomi vesaire de konuşuyoruz bazen. Ama bu sorular da genç arkadaşlarımdan geliyor. Ee, benim Londra'da ikamet etmemden mütevellit. Ee, o arkadaşları kırmamak adına son böyle bir podcast çekeyim dedim. Ben e, bu yurt dışı konularını konuşmayı çok tercih etmiyorum. Yani bizim kanalın konsepti bu değil. Ben bir vize <laughs> danışmanı değilim. Ee, yurt dışına teşvik eden diğer kanallar gibi de değilim. Benim e, background'um yani İngiltere'ye geleli altı sene oldu. iki bin dokuzda ilk yurt dışı konum başlamıştı. Sonra işte farklı ülkeler, farklı Türkiye'den yurt dışına iş yapmalar vesaireler derken yani bu son bir iki sene içerisinde yurt dışına göçen güruhtan değilim. Ee, size bir bakış açısı sunacağım bugün. Ee, başka kişilere dinlersiniz. Ortak işte bakış açısı oluşturup ona göre bir karar verirsiniz. Ekonomi kitaplarında e, bolca geçen bir ifade vardır. Her seçiş bir vazgeçiştir diye. E, kendi vazgeçişlerinizi listelersiniz. O vazgeçişler mantıklıysa yurt dışına e, gelirsiniz, çalışırsınız. Bu İngiltere olur, başka ülke olur. Şimdi arkadaşlar yurt dışına değil de İngiltere'ye nasıl kapak atabilirim abi sorusunun işte iki sene önceki cevabı çok belliydi. Ankara Anlaşması vizesi adında bir vize vardı. Bu Ankara Anlaşması Avrupa Birliği ile Türkiye arasındaki bir anlaşma. Bu vizeyle işte bir şirket kurup İngiltere'ye gelebiliyordunuz. Vize alma süreci kısmen kolaydı. Ancak işte macera biraz vizeyi aldıktan sonra başlıyordu. Çünkü bu bir çalışma vizesi değil arkadaşlar. Ee, bu vize İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkmasıyla son buldu. İşte bir buçuk iki sene kadar oluyor sanırım. Ee, yani İngiltere Avrupa Birliği'nden çıktı Brexit'le ve e, bu vize otomatikman son buldu. Bu Brexit mevzusu aslında İngiltere'nin son dönemde göçmenlere bakış açısını da biraz vurguluyor arkadaşlar. Ben uzmanlık alanım bu değil. Çok böyle detaylarını bilmiyorum ama genel şöyle bir düşünce, algı var son birkaç senedir. İngiltere göçmen istemiyor arkadaşlar. Bu sadece Türkleri <laughs> istemiyor şeklinde değil ya da işte Orta Doğuluları, yani Avrupalı'yı da istemiyor artık. Çünkü e, gerçekten birçok konuda Londra'nın sırtında çok büyük bir yük var. Yani Avrupa'nın yükünü <laughs> İngiltere bile taşıyor denilebilir bazı noktalarda. Çünkü çok fazla göçmen var. Paris'ten bile günübirlik Londra'ya çalışmaya gidip gelen insanlar vardı arkadaşlar.
Brexit öncesine kadar. Ve e, İngiltere bu göçmen konusunu tekrar gözden geçirmeye başladı. Birçok vize türünü iptal etti. Ve e, yeni vize türleri de geldi ama yeni gelen vize türleri de eskisi kadar kolay değil. Şimdi bu e, yeni gelen vize türlerinden biz yazılımcıları e, en çok ilgilendiren Skilled Worker Visa adı verilen bir vize var. Sizin işte eğitim durumunuz, geçmişiniz, tecrübeleriniz, dil puanınız vesaire her şeyi listeleyip bir puanlama yapıyorlar ve bu vizeyi size sunabiliyorlar. Bu vizedeki en büyük çarpan arkadaşlar iş teklifi. Yani ister Türkiye'den başvurun, isterseniz bir dil okulu için İngiltere'ye gelip buradan başvurun. Bir iş teklifi aldığınızda bu vize türünün de şansınız bir hayli yükseliyor. Detaylarını çok vermeyeceğim. Zaten benim alanım da vize danışmanlığı değil. Aşağı yazacağım bu anahtar kelimeleri. Skilled Worker Visa, yani nitelikli çalışan vizesi. Başka başka <laughs> seçenekler yok mu İngiltere'ye gelmek için? Var. Ütopik seçenekler. Ya işte yaz tatilinde e, tanıştığınız bir hafif kilolu İngiliz hanımefendiyle de izdivaç gerçekleştirip İngiltere'ye gelebilirsiniz. Böyle böyle <laughs> seçenekler de var. Ama e, eğer gerçekten şöyle sağlam bir şekilde geleyim diyorsanız Skilled Worker Visa İngiltere için şu anda en makul seçenek gibi duruyor. Arkadaşlar Avrupa seçeneklerini düşündüğümüz zaman Hollanda'yı, Almanya'yı vesaire düşündüğünüzde İngiltere şu anda en zor seçenek. Yani diğer ülkeler göçmenlere özellikle bu yazılım alanında farklı kolaylıklar sağlarken İngiltere pek e, bunları şu sıralar <laughs> göz önünde bulundurmuyor diyebiliriz. Bir yazılımcı için İngiltere doğru bir ülke mi sorusu birazcık büyük bir soru işareti. İngiltere Amerika kadar yazılımın çok geliştiği bir ülke değil. İngiltere kültür olarak biraz daha gelenekçi, ağır iş yapan, ağırdan alan bir kafa yapısına sahip. Dolayısıyla o Amerika'daki paldır küldür hackathon misali çalışan startuplar pek İngiltere'de barınmıyor arkadaşlar. Dolayısıyla dünyayı değiştiren projeler genelde Amerika'dan çıkıyor. İngiltere'de genelde finans alanında çok büyük projeler var. Para, finans ve bunun çevresinde dolaşan işte yardımcı unsurlar, sigortacılık, bankacılık vesairecilik gibi konular İngiltere yazılım sektörünün genelde gündemleri olmuş oluyor. Gelenekçi kafa ile ilgili verdiğim başka örnekler de var. Mesela bir ürünün, bir yazılımın diyelim son sürümü mü çıktı? O kolay kolay upgrade etmezler arkadaşlar. Beklerler ki bütün dünya bir kullansın. Bütün bug'ları temizlensin o şeyin, sürümün. Sonrasında biz geçelim kafası vardır. Böyle böyle değişik Biraz daha gelenekçi bir duruşu var İngiltere'nin. Ee, çalışma şartları <clears throat> e, yani Avrupa standartlarında düşünülebilir. Ee, ama özellikle Londra çok pahalı bir yer. Bunu zaten e, gelenler biliyor. Şimdi remote çalışmayla biraz daha e, İngiltere'nin, daha doğrusu Birleşik Krallık geneline yayılma durumları başladı. Mesela bir Birmingham şehrine gittiğiniz zaman kiranız otomatik olarak yarıya düşüyor. E, Londra'daki bir şirkete uzaktan da çalışabiliyorsunuz e, yeri geldiği zaman. Böyle seçenekleri düşündüğünüz zaman da yani tamamen denge meselesi. Ee, arkadaşlar çok uzun uzun anlatmayacağım size. Ee, yurt dışı konusu da herkes dinledikten sonra kararı kendiniz vereceksiniz. Ben kişisel olarak mesela İngiltere'yi çok yaşanası bir yer olarak bulmuyorum. Kendine göre avantajları var, güzellikleri var, para da kazanıyorsunuz falan ama e, yani güneşin olmadığı bir yer burası. <laughs> Güneşin olmadığı bir yerde ben kişisel olarak çok rahat hissedemiyorum kendimi. E, bir de mesela ben burada yaşlanmak istemiyorum. Öyle bir düşüncem var. Çünkü kök konusu başlıyor. Kök salma dediğimiz konu. E, kendinizi yavaş yavaş kaptırmaya başlıyorsunuz. Ya altmış beş yetmiş yaşıma kadar ben yurt dışında yaşamak, yaşamayı tercih etmiyorum şahsen. Bu bir kişisel tercihtir. Bunun bir ortası yok. Yani işte beş on sene takılayım sonra dönerim konusu çok kolay değil. Kaldıkça kalmanız gerekiyor. O işte hep dalga geçiyoruz ya, işte düzenimiz burada yeğenim dayıları falan filan. O dayıların haklılık payı var arkadaşlar. Yani her şey euro, pound vesairesi gibi değil. Gerçekten düzen değiştirmek öyle o kadar da kolay şeyler değil. Velhasıl ben benim dönme planım var biraz. Ee, onun biraz işte şeylerini planlıyorum şu sıralar. Ee, yani yurt dışı tecrübe anlamında güzel. Gelirsin, para da yaparsın falan ama tek seçenek de değil. Türkiye'den de yurt dışına iş yapabiliyorsun artık. Ya da ne bileyim işte şirket kur, büyüt, onun üzerine çalış. Türkiye'de şartlar arkadaşlar, yani Türkiye'de çok zor geçinen insanlar var. Ben bunları biliyorum, şahit de oluyorum. Ev kirasını ödeyemeyen çok insan var. Ama ya yazılımcı arkadaşlar için de sanki öyle bir hava oluşuyor da sanki yani acından ölüyormuşçasına bir <laughs> algı oluşmuş. Yani çok da öyle bir durum yok yazılımcı adına. Evet, belki İngiltere'de kazanacağının yarısından az kazanacaksın. Ama işte trade-off'ları neler? Bunları düşün. Türkiye'den yurt dışına iş yapmayı da düşünebilirsin falan. İşte arkadaşlarınla, ailenle kalabildiğin bir dönem, e, yurt dışında kaldığın bir şeyden hep e, farklı gelir bana yani. Ben biraz daha böyle insan ilişkilerini önemsiyorum. Yurt dışında çevren vesairen çok kısıtlı oluyor arkadaşlar. Ya bazı güruhlar var. Mesela adam Gümüşhane'de Bir köy olarak komple Londra'ya göçmüş. O adamlar bütün sülalesi burada. Yani amca, dayı, teyze, hala hiçbir İngilizce bilmez. Kendi köyünü Londra'da yaşıyor adam. Onlar zaten İngiltere'de vefat eder. Buraya gömülür falan. O ayrı bir kafa ama bizim gibi gelen böyle beyaz yakalı arkadaşlardaki büyük problemlerden bir tanesi çevre problemi olmuş oluyor arkadaşlar. Evli arkadaşlar vesaire böyle ailecek görüşecek, şey yapacak kişi kolay bulamıyorlar. Ya da işte çocukların oynayacak arkadaş çevresi <laughs> vesairesi kimlerle şey yapacak? Eğitim konusunda orada burada bullyingler, ırkçılıklar vesaire. Böyle böyle bir sürü gündemler var. Yani yurt dışını overall düşünmeniz lazım. Eğer bir gelecek planı yapıyorsanız bunların hepsini hesaba katmanız lazım. Bunları hesaba kattığınızda yurt dışı sizin için ağır basıyorsa yurt dışına gidin. İstediğiniz ülkede istediğiniz şekilde yaşayın. Hayat zaten çok kısa. Evet, podcast'in başında söylediğim gibi her seçiş bir vazgeçiştir arkadaşlar. Trade-off'larınızı iyi belirleyin. Herkesten bir fikir alın ama kendi kararınızı kendiniz verin. Hakkınız hayırlısı olsun. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere.